Kartal. Oğlum korsan mı oldun? Bana bak bir kızgın bakış yap bakayım bana. Aras Kartal kızgın bir korsan bakışı yap bakayım. Korsan bakış korsan. Korsan bakışı yap bana bir gel de dön bana bir. Bir dön dön. Öyle Aras. Bana bak bir bana. Bana bak bir. Aras bana bak bir.